Uy.
Var mı?
Benim de bir canım var. Hayır. Burada da varmış ya.
Gelin lan, gelin lan.
İçeride mi?
Arkadan da var.
Güzel.
Biri yedi, biri yedi. Aynı anda vurduk ha, biliyor musun?
Abi
Adam var var. Geçik oldu şimdi.
Bomba bizde değil.
Eyvah. Mağlubiyet, galibiyet.
Allah.
İvan var mı bakalım? Oyunda var.
Hadi bakalım.
Karşıda iki tane İvan var.
Bismillahirrahmanirrahim.
<coughs> Bir de karbonat Erol var.
Bizde de var gibi ya.
Bakayım.
Nasıl var?
B'ye yakınız. B'ye oynayalım madem öyle.
Var mı? Var galiba.
Mükün olabilir ya. Mükün var ya, Mükün. Karşıda 3 tane şey var. Ruski var. Laver'a dikkat edin beyler.
Güzel girdik lan.
O flash neydi ya? Bizim gerizekalı mı?
Bomba kimde? Ha, bizim adam. Şeyde, Beyze.
Lan buradan.
Oğlum arkaya girmiş bile adam.
Arkadan da mı geldiler lan? Neyi sıkıyorlar? Kaç biraz geçeyim.
Bizim diğerleri niye ses çıkarmıyor? Amına koyayım. Onu çözemedim.
Efe al al, bu senin Efe. Al. Gel.
Vay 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 Efecan ya.
Neyi benim?
Efecan oynuyor ya.
O revolver'a çekmiş lan adam.
Tam kafana sıkıyordum var ya.
Var mı bir şey isteyen?
Yok. İko devam ya.
Niye kafamı sıkıyorsun ya?
Oğlum benim
Eyvallah. Eyvallah kanka.
ben midi kesiyorum, siz oynarsınız sağa sola.
Ben revolver'la devam ediyorum ya.
Bir tane B geçti. Aman B.
Evet, B'ye mi gidiyoruz kanka?
Hı hı.
Uy.
Var mı ya?
Tamam, B yine boş.
Short.
Efe bu değil değil.
Boş mu değil mi?
Short short.
6 canım var, 6 canım var.
Aldım.
Sen artık kimsin lan?
Benim de bir canım var. Hayır. Berat geldi.
Ulan arkamda gelmiş ya.
Eyvah.
Hayır ya. Ulan B'de bir kişi vardı oğlum.
Abi karbonat yanılım pipiye baksana.
Nasıl öldünüz siz orada?
İş yoktu ya, onu indirdik zaten. Ondan sonrası öldürdü.
Efecan. <laughs> Sence?
Ne oldu? Abi sen alsana şunu şu.
<laughs> Efecan sence ne olmuş olabilir?
He, anladım abi.
Berat. Berat Kazi.
Ne var ne?
Om.
<laughs>
Benim canım yine. Aa şeyde ne? La yok mu lan bu adam? Eyvah.
Nerede?
Şurada da işte.
Gelin lan, gelin lan, bomba nerede?
Bomba kimde?
Ah, mermi bitti. Bomb plant.
Yok sıkıntı yok da bomba. Heh.
Lower'daydı en son o ya. Bak şurada silah var bu arada.
M4 var burada Efe.
Ben de geldi.
Long geldi.
Long.
Berat arkanda. Lan defuse.
Güzelsin Berat.
Abi ne korkuttun beni ya.
Güzel.
Low HP.
Heh güzel.
<clears throat> Oğlum ne oluyor, drop FPS drop yiyorum ben. B'ye çok yakınsınız aslında. B'ye mi dönsek?
Güzel olur.
Ananı sikeyim.
O neydi? Eyvah.
Boşluktan atamadım.
Olur öyle. Tünelden mi geldiler onlar? İndirdim bir tanesini.
Çok iyi. Bombayı kurarsa bizim eşek.
Burada iki kişilere. Biri yakın.
Berat Berat.
Geldi. İndirdim onu da.
Oğlum ne oluyor ya? 10 FPS'e düştüm bir anda. Neler oluyor benim oyuna?
Geldi. İndirdim onu da. İçeride mi o?
Arkadan da var.
Yo.
Güzel.
Güzel, çok iyiyiz.
Benim oyuna bir şeyler oluyor. 10 FPS'e falan düşüyorum.
De ben şu silah neyse ya. P90 gaz.
Neyi, silah mı istiyorsun? Atalım.
Yo yo var var. M4 falan varsa alacaktım adamlarda ya.
Adam attı bak.
Gerek yok. Oğlum niye atıyorsunuz? Ha, neyse adam aldı.
Eşek misin oğlum sen?
Öldürürüm seni.
Gene mi B'ye gidiyorsunuz ya?
Ben sana AK atıyorum. Beceremiyorum demiyor da. Gerek yok diyor.
Öldürürüm seni.
Oğlum o nasıl bir nick lan öyle? Bir saniye okuyacağım.
Efe Blue var.
Beyler gelin artık.
Geldim kanka al. Heh, ben öldüm kanka. Heh. Ha, mutlu musun?
Ebemi bilmem ne yaptılar ya.
Mutlu musun kanka? Beni öldürttün.
Mutluyum.
Mutlu musun?
Evet.
Evet. Bak kazandık ama bak. Ya salağa bak. Bak yaptığı şeye bak. Geliyorum bekle.
Ulan bu tek kişiymiş, ben okumadım bunu.
He. Aldın mı?
Şanit hoş geldin kardeşim. <clears throat>
Berat atayım şu P90'da kullansın hadi işin.
Bu onu beceremiyor ki lan.
Abi P90 nasıl beceremiyor?
Ben geçen gün zırh aldım mı ya?
Seriden Mundo'ya geri dön.
Mundo?
<laughs>
Ya.
LOL mi? LOL biraz uzak dursun bizden kanka ya.
Girdim girdim LoL'e. <chuckles> İleriye ileriye.
Ben de girdim, ben de girdim.
Tek mermiye gidelim.
<clears throat> Seriden Mundo'ya döneriz kardeşim.
Güzel güzel. Mundo, Mundo. Ha pardon.
Oğlum oyunun
Var mı lan silah olmaya?
Var.
Ne istiyorsun?
AK.
Hah.
ya 7000 gold, 7006 şeyi var.
Olsun abi atayım, o doymaz bu.
Al. Oyun 10 FPS'e düşüp duruyor.
Berat'ım alınmıyorsun değil mi ya?
Bak küfür edeceğim şimdi.
<coughs> Ay. Buradalar.
Havaya attı flash'ı. İşte...
Sağda var sağda.
Ne game?
Negev değil lan o P90.
Window, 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 window.
Efe.
Abi ne yapacak? Ah! Ah! Oğlum bomba kurulan yere niye? Neyse.
Kanka atamadım ya.
Ananı sikeyim.
Ana. Olmadı Benim bitti.
Nerede Berat? Aa, mid tarafındaymış ya.
Double'da.
Amına.
Çok kötü oldu ya.
Amına. Short'ta bir tane. Yaptım şaka.
Dur dur dur. Götünü bekleyeceğim bak şimdi.
Lan B'ye gitmiyoruz mu? B'ye yakındık la. Eyvah.
Bir elimle gözümü kaşırken
Allah.
Gel gidelim.
vurdum beyler. Haberiniz olsun.
Berat bekle. Amına kodumun.
He öyle mi? He?
Bak şimdi geri zekalı.
Pardon. Pardon pardon.
Bak zorla kickletecek şimdi.
<chuckles>
Dur bak nerede oylama?
Hayır hayır. I misclicked guys, sorry. <chuckles>
Ya, zorla kaşınıyor ya.
<laughs> Abi ama kafam tam oturdu biliyor musun Cross'a ya.
Amına koyayım gene gitmedi ya. Gene yapamadım.
O ne? O ne?
Ya çok oturdun kanka, kusura bakma.
Bak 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 al işte.
Gel Efecan, Efecan gel.
İntikam partı olacak bunun.
Ah.
Ya, o nereden?
Da
O ne kanka? Karbonatero?
Ya oğlum ne oluyor benim oyuna 10 FPS'e düşmeye başladı yine.
Burada ne yapıyor bunlar?
Ulan ne yapıyor lan? Pitte bekliyorum mal gibi. <laughs>
Onu nasıl bekledin? Burayı niye boş bıraktı onu?
Gerizekalı.
Nereden geldi o?
Burada.
Short short. Oy.
Aynı anda vurduk ha, biliyor musun?
Güzelsin.
İş.
Sen öldüremesen benimki öldürecek.
Tak tak tak. Ya yapıyoruz bu sporu ya.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Hadi bakalım.
Az siktir git lan, onu söyle bir dönüş.
İyi iyi ver. Ver
Bir tane tünel var. Tünelde olsa. Lower'da mı öldürdü lan Berat'ı?
Bir short var.
Short'ta bizim adam kill aldı.
Hay amına koyayım ya. Hay amına koyayım ya.
Aptal Ivan.
Ha bari.
İki abi, ikisi de short, biri low. Bir tane de dark var.
Abi arkamızda adam var. Aldım.
Hay amına koyayım.
Var mı yine short?
Rampa rampa.
AK al AK.
AK nerede?
Berat low dedin, adam 80 can amına koyayım.
Ha, 250 hasar dis var geldi.
Nasıl low?
Rush mı abi?
Allah, midde iki kişi var. Ya amına
Eyvah. Yardılar.
Karbonatörel iki kişi aldı.
Ulan Karbonat Erol.
<laughs>
Ulan Karbonat Erol. Hadi bakalım.
Berat.
Niye rushladık ki?
Abi ben
Kesebilirdik de 4B çok troll oldu ya. Mukin seviliyor. Oo, short.
AP var. AK var. AK var.
Ya siktir git ya kanka.
Adamları rushladık bildiğin.
Siktir git ya.
Nerede ver? Nerede?
B'de kanka girdi.
Neredeler? Ha bombalar buradaymış ya. Burada bekleyelim biz.
Abi kutunun üstündeyim. Adam tünelden geliyor. Pompalıya sıkıyorum ve ölmüyor ya. Ölmeyebiliyor ya.
elimdeki kötü zaten oğlum. Çok yakından olman lazım.
Aşırı yakın abi. Daha ne kadar olsun?
Adamın çükünden vurdum çükünden.
Abi önümde niye bekliyor?
O Efe yayın budur.
Amına
Kendime açı vereceğim diye kendimi öldürtüyorum bak. <laughs> Geçsene Zayda, geçsene ya.
Oğlum longu niye bıraktınız amına koyayım? Short rush'ta ananı sikeyim, short rush'ıyor. Ha Berat
Bacağımı kırdım.
AP site.
Gitti ya.
4'e 1 alırsınız. Güzel. Attınız bıçak vs.
Atıyor ki.
Korkak Berat.
Ceza abi attı.
Ben nasıl?
AWP o. Aldın AWP vurdun ikisini. Aldın AWP vurdun.
AP'ye gerek yok. AP'ye gerek yok. Adam bak oto AP oynuyor. Çok iyisin ha.
Bu kadar basit ya.
Bitti.
Bu kadar basit ya. Yanıyoruz, özlemişiz ya.
Olay büyük.
9-11'i geçmedik mi ya biz?
Geçtik geçtik.
Geçtik bir ay oluyor.
Az önceki maç yaptık galiba ya.
Low HP'yim. Aşağı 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 geri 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 iki kişiler gir.
Vuruyorum.
<coughs> Plant.
Oğlum niye Glock var bunlarda? Bizimkiler hemen çökmüş benim öldürdüğüm adamların şeyine. Tek adam var shortta beyler o da. Baba öldürüyor ya. Yapıyor bir şeyler baba. Başladık gene ya.
Aa tam sıkıyor. Olay büyük.
Oş. Oş. Böyle tekleme olamaz ya. Böyle tekleme olamaz ya. Beyler CT'den geliyor biri de.
Beyler bomba bende de yardım ederseniz mutlu olurum ya.
Sen de mi kanka ya? Oğlum bari zırh alaydın ha.
Lan CT'deki gelmiş bile amına koyayım. Ha, tek başına gidiyor.
Güzel. Çok iyisiniz. Gir lan George Floyd.
Abi adam soldan çıkıp Google'la vuruyor. Takım yok mu? Takım yok mu?
Berat'cığım burada sen vardın.
Nereden bu? Nereden vuruyor adam beni ya?
Şey oğlum flash flash.
Flash bende.
Flash var mı böyle?
Heykel oldum kanka bak.
At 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 flash at.
Lan kaçsana Floyd.
Jungle'da var bir tane, merdivende var.
Bomba bizde değil.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Short'ta var bir kişi. Bir kişi short'ta.
Ben bakınca ben de domatesini doğrayayım, ne yapayım sana?
Bomba geldi.
Tamam geliyorum ben.
Baştan konuşsaydık bir şey alırdık.
Plenty.
Plant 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 bro plant.
Ne yapıyor adam? Güzel.
Last city.
Ya da iki kere üst üste almak ne bileyim.
CT bro, CT what the Ha, bırak Berat ağlama.
Bir Window'luk diye yorumladım ya.
Ha. Asıl Windows'luk sizin takımda amına koyayım.
Hmm.
Herkes sizdeydi.
İmkanı yok. La ben hariç kimse iyi oynamıyordu. Bir de Mami vardı takımda. O da support oynadı ilk oyunda yani.
Mal amına koyayım. Kim dedi bu support neydi?
Biz bir şey denedik. Tutmadı yani denediğimiz şey yapacak.
Ya bu sisi buraya kim attıysa onun beynini sikeyim ben. Değil mi?
Efe ya. Oğlum niye önüme geçiyorsun? Niye önüme geçiyorsun?
Berat öldürme beni, beni öldürme.
Kanka
Pompalı olan benim ya. Sen niye rushlıyorsun amına?
ne alaka ya? Ben Efe'yle konuşmuyorum.
Öldüreceğim.
Abi
Allah. Al al al. Oo bomba
Köşeye geçti, köşede merdiven altında.
geldi geldi oynuyor hadi.
Oğlum bombayı alıp gelsenize, ne yapıyorsun?
One jungle.
Tek kişi adam. CT'ye döndü bu arada o. Konnektördeki öldü.
Windows çıktı şimdi de. Amın ya midde 4 kişi 4 4 Allah'ım.
Oğlum girsene de git git. Go B go B. Oğlum. Ananı.
Abi 4 kişi midde 1 kişi Windows'a bakmıyor, ben aklımı kaybedeceğim şimdi al.
Birbirini öldürüyor amına koyayım.
Nasıl yakmışım gavuru beyler?
Baba yapıyor bir şeyler baba. Baba başladı, durdurulamıyor.
Oğlum ben ses vermeden gideyim sesi.
AFK'nze git artık, bomba sende, A'ya git.
A'ya gelsenize beyler.
Ya o oynamam ben çıktım.
Kaç canım var?
Neredeler yani beyler?
Kaç canım var? Çabuk.
B'ye gelin beyler. B'ye gelin beyler.
Speak.
<laughs> O! Ya yanlışlıkla ben ES'ydim, kafayı yiyeceğim.
Amına koyayım.
Şeye gitmedim.
Hadi biriniz mid gitsin mesela.
Ben gideceğim de bakalım ne olacak.
Beni de öl.
Büyük ihtimal domaltacaklar beni ama.
Bak iki tane iki palas bekliyoruz şu an. Niye mesela bu gerizekalı niye bekliyor?
Nerede?
A diyor, A, A mi?
Aşağıdan mı girdi?
Gel.
Go B.
Giriyor şu an. Bir palas var. İki tane under var.
One Palace.
Nasıl buraya kadar yaktım da amına.
Palas öldü.
Bu ne?
Herhalde A girebilirler ya. Dikkat.
Oğlum nasıl komik olmuş lan onda da AWP var.
Yok evdeymiş beyler. B'de evde adam bomba.
Ne oldu Berat?
Aşağıda aşağı.
<laughs>
Çöz beyler. Ben de diyorum Efe mi zıplıyor amına?
Nasıl taşıyorsun?
Bak.
Amına koyayım sondan ikincisin.
Abi yalnız hasarlara ve killere bakalım.
Ben sonuncuymuşum kanka, yok ben çıktım.
Kundakçıyım bir de ayrı. He.
Zayıflatıcıymışım kanka ben de.
Oğlum George Floyd'da niye zenci?
Ya Berat salak.
Kanka. Kanka ben onu yeri gördüm ya, o ne ya?
<chuckles>